Merhaba, bugün gerçek İzmir gevreği yapıyoruz. Bu dışarıda gördüğünüz simitler gibi değil, gerçek İzmir gevreği. Başlangıcı simitle aynı fakat ortalarında nasıl farklılaştığını anlatacağım. Hadi başlayalım. Öncelikle burada 200 gram suyum var. Bir bardaktan yaklaşık 2 parmak eksik. Suyumu koyuyorum. Burada yaklaşık bir çay kaşığı şekerim var. Ayrıca de yarım çay kaşığı da maya koyuyorum. Yaklaşık birkaç gramlık maya yeterlidir olacaktır. Ardından bunu karıştıracağım. Maya bir bekleyecek 5-10 dakika. Kabarma görünce devam edeceğiz. Mayamda kabarcık oluşmaya başladı küçük küçük. Şu anda unumu eklemeye hazırım. 2 bardak unum var. 350 gram. Bunu ekliyorum. Ardından yarım çay kaşığı tuz ekleyeceğim. Sonrasında hamuru bir yere getireceğim. Hamurum istediğim kıvama geldi. Dışı pürüzsüzleşti. Şöyle bir yuvarlak hale getiriyorum hamurumu. Ardından şöyle az biraz zeytinyağı koyduğum kabıma kuracak şekilde koyuyorum. Böyle bir saat mayalanacak oda sıcaklığında. Bu hamur yaklaşık iki katına çıkacak. Ardından şekillendireceğiz. Merhaba, bir saat geçti. Hamurum yaklaşık iki katına çıktı. Şimdi bunu şekillendirip porsiyonlayacağım. Tezgahıma alıyorum hamurumu. Havasını alıyorum. Bu tariften yaklaşık 6 tane şey çıkacak. Gevrek çıkacak. O yüzden önce ikiye bölüyorum. Sonra da şimdi geldik şekillendirmeye. Böyle ince uzun açtım hamurumu. Sonra katlıyorum. Sonra katladığım yeri de elimle şöyle açıp birleştirip onu böyle yoğuruyorum. Ardından simitimin başlangıç şekli hazır. Şimdi uzunca açıyorum. Birleştirip Suyumu koyuyorum. 1 litre su koyuyorum yaklaşık tencereme. Ardından bir çay bardağı yaklaşık 100-120 gram da pekmezim var. Burada aslında gevrek ile simit ayrılıyor. İzmir gevreği pekmez suda kaynatılır. Simitin üstüne de pekmez sürülür. Farkı aslında burada. Suyum kaynayınca hamurlarımı kaynatacağım burada. Hamurlarımı suya atıyorum. Yaklaşık 30 saniye ile 1 dakika arasında burada pişecekler. 30 saniye yeterli. Bunu alıyorum şimdi. Suyunu güzel süzdürüyorum. Eğer suyu süzdürmezseniz üstüne susamlar sonrasında yapışmayacaktır. O yüzden suyunu iyi süzdürün. Gevrekleri kaynattım. Birkaç tanesi ince oldu. Diğerlerini tekrar yoğurdum. Bu hale getirdim. Şunlar daha ideal görünüyor. Susamım var burada. Susamıma çok az böyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağı, pekmez koyacağım. Ardından bu pekmezi güzelce yoğuracağım. Hem yapışmasını kuvvetlendirecek hem de susamın tadını arttıracak. Evet, şimdi deneyelim bakalım bir tanesini. Burada gevreklerimi susama buluyorum. Hafif bastırıyorum ki yapışsınlar diye. Bir tane böyle büyükten yapalım. Ardından şu ince versiyonlarından yapalım birer tane. Aralarında az bir şey boşluk bırakıp fırına vermeye hazırım şu anda. Ellerimi yıkayacağım ve fırına vereceğim. Gevreklerimi fırınımın orta tarafına koyuyorum. 180 derecede fırınım. Üstü kızarınca olmuş demektir. Gevreklerim oldu. Size göstereyim şöyle.
Belki şekilleri mükemmel değil ama gördüğünüz gibi üstü ve altı güzelce pişti. Şöyle ikiye böleyim. Çıtır çıtır. İçi de İzmir'de yediklerimiz gibi yoğun ve tok. Tabii ki yanında unutmadan çayla beraber ve İzmir tulum peyniriyle beraber mükemmel gider. Afiyet olsun. Bu gibi videolardan haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi günler.